Bizlerle birlikte G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR olacak. Hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhaba Uğur Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Merkez bankalarının kararlarını geride bıraktık ve e, borsadaki o temkinli duruş da sona ermiş gibi görünüyor. Bugün de yükselişler sürüyor. E, ne dersiniz? Bundan sonra Borsa İstanbul'daki görünümler nereye doğru evrilecek?
Aslında geçtiğimiz hafta hafta başını kötü başlayıp haftayı kapatırken iyimser bir görüntüyle fiyatlama reaksiyonunu yeni haftaya başlamış olduk. Cuma günkü fiyatlama davranışını önemsiyorum. Daha doğrusu Merkez Bankamızın kararı ardından e, borsa reaksiyonu ve Cuma günkü hem günlük hem de haftalık kapanışın e, iyi bölgelerde oluşuyor olması borsaya yönelik yukarı yönlü beklentilerin ön plana çıkmasına olanak tanıdı. Kötümser düşüncenin de geride kalmasına olanak tanıdı. Bu düşünceden yola çıktığımız zaman da şu anda Borsa İstanbul yüz Endeksi sekiz bin üç yüz yirmi beş civarlarında ve sekiz bin dört yüz T L bazlı zirveye de oldukça yakın. E, baktığımız zaman da özellikle haftanın ikinci işlem günündeyiz. E, yukarıda tabii ki sekiz bin dört yüz işin e, psikolojik tarafında bir T L bazlı zirve olmasından kaynaklı ilk etapta burası geçilemiyormuş gibi durabiliyor. Ama borsanın geneline ilişkin baktığımız zaman da endeks tarafında herhangi bir olumsuzluk olmadığını ve yukarı yönlü reaksiyonların devam edebileceğini söyleyebiliriz.
Sektörel anlamda peki görünümler nasıl devam edecek? Özellikle e, baktığımızda bankalarda, holdinglerde yine hareketlerin olduğunu e, görüyoruz. Bunun yanı sıra enerji hisseleri hareketli kalmaya devam ediyor. E, dün e, demir çelik hisselerinin çok hareketli olduğunu gördük. Bugün e, uzun zamandır e, biraz daha aşağı yönlü hareket gösteren Hektaş ve Sasa'da yüzde dokuzların üzerinde primler var. E, bundan sonra peki bu anlamda neler yaşanacak?
Aslında e, biz yılın son çeyreğine giriyoruz ve son çeyreğine girerken sektörel bazda baktığımız zaman belli başlı ayrışmaların olduğunu da görebilmekteyiz. Sizinle yayına katılmadan önce baktığım zaman dolar bazlı tarihi zirvelerden ne kadar uzaklıklarını ya da ne kadar yakınlıkta olduğu hususlarını incelerken mesela bu ay Sanayi, Yıldız, hemen notlarıma bakıyorum, işte e, KOBİ, Taş Toprak, Halka Arz ve aracı kurum e, sektörlerinin iki bin yirmi üç Eylül yani bu ayki e, hareketleriyle birlikte tarihi zirveleri yenilediğini, taş toprağın özellikle bu ayki e, biliyorsunuz ki bu, dün de çok önemli hareketler gerçekleştirmişti. iki bin yedi ve iki bin on bir tarihindeki zirve bölgelerini aştığını e, görebilmekteyiz. Sigorta sektörünün bu ay yüzde yakın, yüzde otuza yakın bir pozitif performans sergilediği bir ortamda oradaki işte iki bin yedi Ekim zirvesine oldukça yaklaştığını görebilmekteyiz. Yani baktığımız zaman özellikle sektörel bazda e, tarihsel seviyelere yaklaştığını görebildiğimiz çok fazla sektör var. Ama bunun e, yanı sıra işte dört tane ana sektör var diyoruz. Holding, hizmetler, sanayi ve banka. Özellikle sanayi ve banka endeksi bu noktada e, referans göstergeler olarak karşımıza çıkıyor. Bankanın hala zirvelerden oldukça uzak bir potansiyel taşıdığını görebilmekteyiz. Özellikle Merkez Bankamızın e, enflasyonla mücadele konusunda atmış olduğu adımların işin rasyonelite politikası anlamında borsada olumlu yansıdığı bir ortamda banka tarafı yine hareketliliğiyle mümkün devam edecektir diye söyleyebiliriz. Benim de orada görmüş olduğum özellikle yirmi iki günlük ortalama kabaca yedi bin yedi yüz ellilerde, ilk etapta sekiz bin beş yüz ki o bölge önemli bir direnç noktası oldu. O bölgeyi aşabilirsek bankacılık biraz daha hareketlenebilir. Tabii sektörel bazda baktığımız zaman da işte ulaştırma tarafı biraz şu sıralar e, baskılanabiliyor. Acaba orada yirmi altı bin üç yüzün üzerinde kalıcılaşabilecek mi? otuz dört günlük e, üstel hareketli ortalamanın yer aldığı bir e, görüntü var orada. Orada bir baskılanma süreci söz konusu. Orada da bu bölümü takip edeceğiz. İşte enflasyonun e, fiyat üzerine yansıtabildiği sektörlerin başında işte perakende ve gıda geliyor. Gıda içecek tarafında yukarı yönlü reaksiyonların tarihsel anlamda da e, devam ettiğini çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Yani baktığımız zaman belli başlı sektörler zirvelere yakınlığı ya da yeni zirveler oluştururken e, belli başlı sektörler e, burada hala daha zirveden uzaklık konusunda potansiyellerini koruyabiliyor. Burada önemli olan husus fiyat tarafındaki beklentiye karşın gerçekten bir hikaye var mı yok mu? Buna bakmakta fayda var. Çok basit bir örnekle e, aktaracak olursak mesela elektrik sektörü diyoruz. Enerji sektör, enerji şirketlerinin olduğu bir e, sektörel bazdan bak, bakıyoruz. otuz beşe yakın sektöre baktığımız zaman da zirveden en çok uzak hangi sektörler var dediğiniz zaman ilk sıraya e, burada elektrik sektörünü konuşabiliriz. İşte e, enerji şirketlerinin bu anlamda e, gelecek döneme ilişkin hikayeler var mı yok mu? Orada elektrik tarafını ön plana çıkartabiliyor. Mesela sanayi tarafa baktığımız zaman şu anda bu ay e, zirve noktasını revize etti. E, baktığımız zaman zirveye yakınız ama bu mesela sanayinin kendi özelinde e, lokomotif olması sebebiyle o zirvede yeni zirveler yapabilme potansiyeline sahip. Yani zirveden uzaklık ya da yakınlık burada potansiyel vardır yoktur değil.
Evet.
Temel hikayeler var mı yok mu? Bunları da birlikte harmanlayarak e, bu yorumu yapmak önemlidir diye söyleyebiliriz.
İki yıllık Amerikan tahvilleri iki bin yediden bu yana en yüksek seviyelerini görmeye başladı. Ee, Amerika'daki Fed kararı sonrasında küresel piyasalardaki e, bu hareket nasıl okunmalı peki? Tahvil cephesi ne anlatıyor?
Aslında Fed'in kararlarında iki bin yirmi dört yılına ilişkin faiz beklentilerinde yaşanan değişim burada tahvilde yukarı, borsada aşağı yönlü bir reaksiyon oluşturdu. Bilmeyenler için şöyle hemen bir hatırlatma yapalım. iki bin yirmi dört yılına ilişkin F O M C tarafında projeksiyonlarda yüzde dört nokta altılık bir beklenti vardı. Yani e, son faiz rakamına baktığımız zaman kabaca dört adet daha bir indirim yapılabilir şeklindeydi. Ama bu rakam beş nokta bire çıktı. Yani elli baz puan bir yukarı yönlü hareket. Yani Fed enflasyonla mücadele konusunda faizleri uzunca bir süre yüksek tutacağının mesajını verdi. Şimdi bu böyle olunca dolarda kuvvetlenme, Amerikan tahvil faiz oranlarını yukarı yönlü hareket ve borsalar bu haberi sevmediği için de baskılanan bir süreç izlendi. Yeni dönemde özellikle büyümeyle alakalı iyi bir beklenti, istihdam tarafında bir problem olmadığını, e, bu sebeple de enflasyona daha fazla mücadele etme konusunda Fed'in e, rahat bir görüntüde olduğu düşüncesi ön planda. Bu gerçekten desteklenecek mi, desteklenmeyecek mi buna bakacağız. Yılın sonuna kadar bir adet daha faiz artışı ihtimali Fed tarafından var ama piyasa tarafından yok. Vadeli tahminlerde bunu çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Bu açıdan bir Kasım'daki Fed kararına kadar gelecek haber akışları bu anlamda önemli olacaktır ki bu hafta büyüme ve Fed'in yakından takip ettiği P C E enflasyon rakamları açıklanacaktır. Bunlar da bu beklentileri anlık reaksiyonlara çevirmebilmek adına önem arz edecektir diye söyleyebiliriz.
Son olarak altındaki hareketleri de konuşalım. Ons altın bin dokuz yüz on bir dolar seviyesine kadar geri çekildi. Nasıl yorumlarsınız? bin dokuz yüz doların altına inecek mi?
Aslında ons altında çok ciddi bir mücadele var. Bir tarafta faizlerin uzunca bir süre yüksek kalacağına ilişkin düşünceyle kısa vadeli satıcılar altını bin dokuz yüzün altına çekmeye çalışırken bir yandan da ya biz zaten bir adet daha faiz artışı olacağını fiyatlama kalemi içerisine sokmuştuk. E buradan sonra daha fazla faiz artışı olmayacağını da biliyoruz. Her nihayetinde Fed faiz indirimi dönemine de gelecek. E o zaman ben neden ons altının çok daha fazla düşmesine izin vereyim ki düşüncesiyle orta vadeli alıcılar kıyasaya bir mücadele içerisinde. Şimdi tarihsel bazda baktığımız zaman ons altın iki bin on üç yılından bu yana yılın son çeyreğinde gerçekleştirdiği diple yeni yılın ilk ayı ve ilk çeyreğine kadar bir potansiyel fiyatlama performansı sergiler. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman da ons altında neresi diptir sorusunun cevabını arıyoruz. Kısa vadeli olarak şu an için baktığımız zaman da bin dokuz yüz yedi sekiz bölgeleri önemli. Hani buralar kırılabilirse belki bin dokuz yüzler hatta bin sekiz yüz seksen beş dip bölgesi gündemimizi meşgul edebilir. Ama bu gerçekten görülecek mi hususunda dolar endeksi, Amerikan tahvil faiz oranlarının seyrine bakacağız ve veri seti odaklı gideceğiz. Eğer E, doların kuvvetlenmesini Fed'i baskılayabilecek bir data seti sonuçları görürsek o zaman altın tabii ki bin sekiz yüz seksen beşlere kadar bir geri çekilme olasılığı artar. E, bin dokuz yüz yedilerin altında, ama veriler altın düşüşünü sınırlandırırsa, yani Fed üzerindeki bir baskı ortadan kalkar görüntüsü izlenirse o zaman buralar altın için önemli bir dönüş noktası olacaktır ki biz bunu nasıl anlayabiliriz? Kabaca bin dokuz yüz otuzların üzerinde kalıcılaşırsa ancak altın döndü diyebiliriz ki o zaman bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz seksen beşleri yeni dönemde konuşmuş oluruz.
Evet. Kudret Bey, çok teşekkür ederiz yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz.